Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün Uludağ'dayız. Evet. Kemer'den çıktım. İstanbul'a doğru giderken bir Uludağ'a uğrayayım dedim. Burada biliyorsunuz Türkiye'nin en yeşil yarışlarından biri olan Uludağ Ultra Trail var. Ve buraya hazır gelmişken parkurlara bir bakalım dedik. Burada biliyorsunuz her seviyeden koşucunun rahatça koşabileceği mesafeler var. altı K var, on altı K var. Bu ikisini herkes çok rahat bir şekilde koşabilir. otuz K var, altmış altı K var ve yüz K var. Bunları koşmak için antrenman yapmalısınız. Ama şimdi bugün bu altı K'yı falan biraz konuşacağız. on altı K'yı konuşacağız. Ben otuz K'yı koşmuştum, on altı K'yı koştum. Ama dediğim gibi o altı K, on altı K herkesin çok rahat koşabileceği bir mesafe. Özellikle ben hani geçen günlerde yürü koş tekniğiyle ilgili bir şeyler yapmıştık ya. O anda başladıysanız bile gelip burada yürü koş tekniğiyle bile bu mesafeleri koşabilirsiniz. Özellikle altı K için söylüyorum. Yani burada doğada olmak ayrı bir şey. Evet bakın şuraya bakın. Şimdi evet şu anda diyeceksiniz etrafta sis var. Temmuz ayında da bu aynı şekilde böyle olabilir. Çünkü burası dağ arkadaşlar. Burada olmak ayrı bir güzellik arkadaşlar. Bu arada buraya her zaman gelebilir. Eskiden hep kış turizmi için geliniyordu ya, hep burada kayak yapılıyordu. Artık yavaş yavaş o biraz daha yaza da kaymaya başladı. Burada bisiklet turları yapılabiliyor. Ne bileyim yürüyüşler yapabiliyorsunuz gene. Ama neyse bunları sonra konuşuruz ama yazın Uludağ'ı değerlendirmek lazım. Evet şimdi de koşucularımız geliyor. Engin Bey burada. Evet ben videoya başladım sizi beklerken arkadaşlar. <laughs> Burada biraz Uludağ'ın doğasından bahsettim. Gelin biraz da siz bahsedin yani.
Ay, burası yalnız çok güzel. Tam burada program yapılır.
Değil mi? Program yapıyoruz.
Televizyon programı.
Şu, şu anda yapıyoruz.
Şu an yayındayız.
<laughs> Şu an yayındayız.
Şu anda da evet canlı canlı yayındayız.
<laughs> evet, evet, evet. Evet bakın şakacı arkadaşlarımız da burada. <laughs> Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
<laughs> Program yapıyoruz şu anda.
Sizinle buraya geldiğim için daha iyi oldum. Pazartesi günü.
Pazartesi günü burada olmak nasıl ortam?
Muhteşem, Harika.
Mükemmel bir pazartesi.
Biz böyle biraz öyle şey bekliyorduk burada, e, güneşli
Güneş değil mi?
Evet.
falan bekliyorduk ama Uludağ'da her zaman böyle olabilir değil mi? <laughs> Kamera düştü.
Hava değişken.
<laughs> Evet, ekip burada. Buraya mı geçeyim ben?
Evet, buradayız.
Her şeyi her şeyi organize ediyorsunuz. Siz burada alanı bile şu anda organize ettiniz.
Abi mes- mesleki hastalık.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bu Uludağ Ultra Trail'in farkı ne abi?
Bu Uludağ Premium Ultra Trail'in farkı e, her sene farklı bir hava ve doğa koşullarıyla karşılaşabiliyorsunuz abi.
Aynen.
İnanılmaz bir e, parkurun tabii çok çeşitli olması. İşte bir ormana giriyorsunuz. E, bir çarşak zemine çıkıyorsun. E, bir çarşak zeminden iniyorsun.
Aynen.
Yani e, parkurda hiç sıkılmıyorsun diyebilirim.
Ama a, a, ama ama bunlar otuz ve üstü için arkadaşlar. <laughs> Yani altı K çok rahat bir şekilde koşabiliyor burada.
Evet, otuz ve üstü için. Evet. Yani zaten burada e, bizim altı K parkurunda da Uludağ yaşıyorsunuz. on altı K parkurunda da yaşıyorsun. altmış altı ve yüzde de yaşıyorsun.
Hı hı.
Sadece işte mesafe arttıkça yarışın e, Daha doğrusu Uludağ'ın doğası gereği yarış sertleşiyor ve ona göre hazırlıklı gelmeniz gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Yani Uludağ'ın on altısında gelip burada altmış altı K koşan arkadaşın yaşadığı bütün güzellikleri hemen hemen zirve hattı hariç bütün her şeyi yaşamış oluyorsun.
Hı hı. Aynen.
altı K parkuru da aynı şekilde. İç içe geçmiş küçük parkurlar bunlar zaten.
Evet, bu arada koşuyoruz koşuyoruz diyoruz da bu altı K ve on altı K çok rahat yürüyerek de bitirilebilir değil mi?
Evet. Evet.
Yani illa böyle bam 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 koşmaya gerek yok.
Hiç gerek yok. altı K'yı tamamen yürüyerek bitirebilirsiniz. on altı K'yı yürü koşla aşırı bir şey, rahat bir şekilde düzlükleri ve inişleri atıyorum hafif tempo çıkışları yürüyerek doğanın tadını çıkararak
Yani şu... Aha. Aynen. Onun için yani illa koşacağım diye yapmaya, şey yapmaya gerek yok.
şey yok.
Burası mis gibi, bu doğayı burada yürüyerek de e, geçebilirsiniz ve bu sırada size yolda bir yerlerde su falan veriyorlar. <laughs> İşte böyle yarışlarda koşmanın güzelliği bu. <laughs> Ve burada daha da güzel olanı bir festival oluyor değil mi abi?
Sen? Evet.
Yani bu çoğu yarışta da yavaş yavaş senden sonra olmaya başladı ama çoğunda ben konser daha görmedim mesela.
Başladı. Yani ben buranın en büyük avantajı, daha doğrusu yaptığım işlerde, Bodrum'u da biliyorsun.
Hı hı.
Yani yıllardır zaten, yani Pınar'la çok daha eski, Tarık'la da daha yeni yeni şey, e, kaynaşıyoruz. Bizim, e, abi benim etkinliklerimde yani start, e, başlangıç noktası ile bitiş noktası aynı noktada olması olmazsa olmazı. Çünkü bence bir, bir arada bir, e, etkileşim kalıyor.
Aynen.
İnsanlar yarıştan sonra da güzel bir şey verdiğinde orayı terk etmiyor.
Hı hı.
Tabii Uludağ'ın da çok büyük bir avantajı var. E, tek merkezde. Normalde şehir içi olduğunda insanlar işte farklı yere yemeğe gidiyor, içmeye gidiyor.
Evet, evet.
Ama biz işte bu sene burada beş gruba çıkacak.
Hı hı.
E, müzik bir başlayacak. Hatta bir iki e, isim de, daha güçlü bir isim de şimdi araştırıyoruz üstüne koymak için.
Oo. Bayağı kons- konser etkinliği oluyor yani burası.
Yani güzel, güzel, e, çok güzel oluyor ya sağ ol.
<laughs> Aynen, aynen. Vallahi çok eğleniyoruz. Şimdi gelelim parkurlara. Siz daha önce buraları koştunuz mu hanımefendi?
Ben koştum. on altı ve otuz K koştum.
Ha. otuz K'yı da boyunun ölçüsünü aldın mı?
Almadım.
<laughs>
Aslında yani aldım da bu sene yine otuz koşacağım.
Ama o <laughs> işte bu böyle bir şey var.
Ya,
Çok güzel
O
şey oluyor, koşarken böyle işte sürekli söylenip sonra
çünkü.
Aynen.
yarıştan sonra hemen tekrar gidip kayıt olmak gibi işte.
Bakın dikkat ederseniz Engin demin şey yaparken şöyle bir hareket yaptı.
<laughs>
Evet.
Çünkü otuz K'da otuz K'da baton şart arkadaşlar.
otuz K parkuru dedi.
Zor, neredeyse zorunlu malzeme diyebilirim.
Hayat kurtarır.
Değil tabii ki ama
Değil.
Kesinlikle tavsiye edilir.
kesinlikle baton tavsiye edilir.
İstem dışı.
Mutlaka yani aynen.
Bilinçaltıma işlemiş.
Aynen, ben kim söylerse bana otuz K koşacağım baton al diyorum.
Baton al diyor.
Net. O çok önemli arkadaşlar. Ama on altıda ve altıda gerek yok. Zaten zorunlu malzeme de çok yok sanırım onlarda.
Yok. on altıda sadece bir su e, var.
Yok. Aha.
E, sağlık raporu da yok. altıda da yok. altıda hatta hiçbir şey yok.
Aa, süper. Aa, süper. Evet, bu arada patikada ilk defa koşuyorsanız ya da yürüyorsanız Evet. burada mutlaka bir işaretler olacak zaten. Normal yarışın işaretleri. Onları görmezseniz de burada bakın normal işaretler altı K'nın hepsinde var mı?
Var.
Oradan hepsi zaten buralar normal doğa yürüyüş yolları yani.
Fatih'im şöyle diyeyim, yüz K'lık etapımızda var bu. altı K'yı geçtim.
Ne diyorsun?
Tabii ki.
Vay arkadaş ya. Çalı, belediye çalışmış.
altmış altı K'da ben çok gördüm o kayalıklardaki işaretleri.
<laughs>
Gülen suratlar.
Evet. Siz efendim ne koştunuz burada?
otuz K ve altmış altı K'yı koştum.
Vay, daha deliler var burada.
Ee, evet.
<laughs> altmış altı K nasıl?
<laughs> Geçen sene koşmuştum onu da. Çok e, güzel, çok e, güzel, iyi parkurdu yani.
Hava güzeldi geçen sene değil mi?
Hava güzeldi. Çok sıcak bir havada koştuk biz.
Hı hı.
E, daha çok su ihtiyacı hissettik ama onun dışında e, çok bir şeyimiz olmadı, ihtiyacımız olmadı. Besinimiz falan her şey yanımızdaydı. E, ama parkurun güzelliği e, o havada çıktı gerçekten.
Aynen.
Ve dağ havası gerçekten değişebiliyor.
Aynen.
E, şu an burada böyleyken e, bir saat sonra farklı bir havaya bürünebiliyor. O sebepten hani zorunlu malzemelerin nedenini insanların sorgulaması biraz farklı olabilir ama zorunlu malzemeler şart.
Aynen. Aynen.
Şart burada. E, battaniyesi olsun, şey olsun gerçekten gerekiyor.
Çünkü burası dağ arkadaşlar.
Dağ. Dağın şakası olmaz.
Dağda ne olacağı belli olmaz. Özellikle Uludağ'da. Yani burası bazen e, hafife alınabiliyor ama Uludağ bakın şu anda sis oldu. Biraz sonra üç metreyi göremeyebiliriz.
Evet.
Öyle bir durumu var. Yönünü şaşırabilirsin. İşte burada saatin çok önemli. İşte rotayı yüklemek önemli. Zaten sitede bunların hepsi var.
Evet.
Ve zorunlu malzemeler burada şart arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gidelim mi abi?
Aynen, bir son buradan inmeden, parkura girmeden şeyi söylemek istiyorum Fatih.
Ha.
Yani altı K ve on altı K için geçerli değil bu söylediğim ama hani bu yarışta otuz ve üstünü koşacak arkadaşlara tavsiyem önce web sitesinden hani bir açıp detaylarını incelemeleri. Çünkü hani başka bir yarışta otuz K koştum diye gelip burada otuz K'yı rahatlıkla çıkarırım bakış açısı bizim yarış için biraz yanlış.
Hı hı. De, aynen.
Aynı şekilde altmış altı ve yüz için de bu geçerli. Çünkü sert bir, e, coğrafya, dediğim gibi içinde çok şey barındırdığı için çok fazla da sizi yıpratabiliyor. E, o yüzden bir bakmak, incelemek lazım.
Evet.
İşte forumlarda çok sayıda vloglar var, onları bir okumak lazım. Yarış, senin vlogların var,
Ve benim, benim videolar var. Aynen
Aynı
özür dilerim.
aynen.
Yarış.
duruma, lafını böldüm, aynı duruma ben düştüm. <laughs> elli koştuk, altmış koştuk, otuzu
<laughs>
Evet, evet.
koşarız dedik ama o çıkışa gelince biraz şey olduk, yamulduğumuzu hissettik
Yok.
E tabii
Aynen.
yani.
ben de koşudan geldiğim için şu hani evet bakış açısını çok iyi biliyorum. Hani ya ben otuz koştum, işte Uludağ on altı koşmak için oraya gitmeyeyim diye bir ister istemez bir koşucu psikolojisi oluyor.
Aynen.
Ya altı K ya da on K koşmak için mi gideceğiz oraya gibi ama işte bazı on K'ların etkisi aslında otuz K'lık oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Hani
A- Aynen.
on altı K için aynı şeyi söyleyebilirim.
Uludağ'da da
Çünkü parkurda geçirdiğiniz süre uzun bir süre ve yani
evet.
Hmm.
sizi daha uzun mesafelere hazırlayabilecek güzel bir başlangıç arazi koşularında.
Evet.
Benim de ilk ciddi teknik yarışımdı ve çok heyecanlanmıştım.
Vay.
Evet.
Vay, on altı. Ya bir yarışta zaten O grafiği mutlaka inceleyin ve e, iki C P arası az mesafe varsa orası çok kolay değildir. <laughs> Orada, orada bir sıkıntı var demektir. Ya organizasyon yani oraya sekiz kilometreye bir C P koyduysa <laughs> orada bir şey var demektir.
Evet, mutlaka
Onun için oraları iyi inceleyin. Yani harita öl-, e, okumak da önemli.
okumak önemli. Yani yarış raporlarını okumak önemli. Ama işte altı K ve on altı K'da da işte bu Uludağ'ın bütün güzelliğini, o yeşilin biliyorsun burada bir dört yüz tonu
Kesinlikle.
Aynen.
Kesinlikle.
şeyi var, özelliği var. Ee, burayı doya doya o parkurlarda yaşıyor. Hani şey denmesin ya, bu işte küçümsenmesin. Ee, burası öyle bir yer değil. Dedik altı ve on altıda da dilediğiniz gibi, e, görsel şöleni görüyorsunuz.
Aynen. Hadi şimdi altı K parkuruna gidelim. Orada biraz yürüyelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bunlar koşar belki. <laughs> O kadar giymişler. <laughs> Evet, şimdi gelelim altı K parkurunun en keyifli yerlerinden birine arkadaşlar. Önce startı alıyoruz. Bir buçuk kilometre falan böyle bir tırmanışlı bir asfaltta gidiyoruz. Sonra böyle cennete giriyoruz arkadaşlar. Ve burada böyle doğanın içine giriyoruz. Burası işte direkt maceranın başladığı yer. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Konser neredeydi burada? <laughs> Burada her, her bir yerde karşınıza sürprizler çıkabiliyor.
Evet, burada Senfoni Orkestrası'nın klasik müziği var. Hemen şu geçtiğimiz yerde Fatih'ciğim.
Ha, şurada hemen sizi bir orkestra bekliyor.
Klasik müzik karşılıyor.
Ve buradan böyle.
Uludağ'ın güzellikleri burada başlıyor.
Aynen öyle. İşte bakın yemyeşil bir ortamda koşuyoruz.
Tutamıyorum kendimi.
<laughs> Koş koş.
Tarık koşmaya başladı.
Koşarsam koşarım bak.
<laughs> Of, şuraya bakın ya. Evet, bu yarışın bir avantajı işte arkadaşlar. Ne kadar güneş olursa olsun sürekli bir ormanın içindesiniz ve sizi o sıcaktan koruyor. Ve zaten yaklaşık işte iki bin metrelerde olacağı için yarış, orada sıcak sizi sıkıntı yaratmıyor. İşte diyeceksiniz Temmuz ayında koşulur mu? Burada koşuluyor. Of vallahi şuraya bakın.
Evet, doğayı gördünüz arkadaşlar. Gerçekten burası efsane. Yani burada olmak lazım. Biraz önce söylediğimiz gibi koşmanız şart değil ama burada olup bu festivali yaşamak lazım, değil mi abi?
Kesinlikle.
Yani boşu boşuna burada yarış yapmıyorsun yani.
Yani abi doğasını hep beraber gördük biraz önce. Ee, herkesin gelip tecrübe etmesini tavsiye ediyorum. Zaten ondan sonra e, her sene gelmeye devam edecekler
Aynen.
Kesinlikle.
arkadaşlar gibi.
Aynen.
<laughs> Kesinlikle.
Bu arkadaş, iki arkadaş demin koştu. Nasıl canım çekti var ya, <laughs> inanamazsınız. <laughs> Bu da koştu onların peşinden. O, o videoları çeken Engin de sağ olsun. <laughs>
Ve buradan da bir açıklama, ilk, ilk defa açıklama, bir transferi açıklıyoruz arkadaşlar.
Evet. Asla Durma ekibi büyüyor.
Asla Durma eki-, ekibine part time olarak katılıyorum. Bundan sonra koşucuların arkasından koşmak için.
<laughs> Aynen aynen. Evet, bu arada e, web sayfasını mutlaka inceleyin. O parkurları mutlaka inceleyin. Çünkü önemli. Patikada koşmak önemli ve e, o patikada koşarken on, yani her noktaya dikkat etmek lazım. O e, çıkışı ezberlemek lazım. Nerede, kaçıncı kilometrede gelecek onların hepsini bilmek lazım. En önemlisi zorunlu malzemeler arkadaşlar. Burada zorunlu malzeme mutlaka taşınmalı. Her yarışta taşınmalı ama burası bir tık fazla, değil mi? Yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, siz ne demek istersiniz efendim?
Ben kesinlikle altı ya da on altı K parkurlarıyla bir giriş yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü Uludağ bir kış sporları merkezi olarak bilinse de yazın mükemmel bir doğası var ve büyük bir fırsat.
Aynen öyle. Ve ben muhtemelen on altı K'da olacağım arkadaşlar. otuz benim için şu anda zor olur ama on altı K enfes olacak.
Evet.
altı K parkurunda da bütün Uludağ'ın güzelliklerini görme fırsatına erişiyorsunuz zaten.
Aynen. Zaten heh.
Gerçekten e, bütün e, doğal güzelliklerini <clears throat> hele ki o ayda yansıtmış oluyor e, kış sporlarına nazaran.
Aynen. Zaten önümüzdeki günlerde gelip bir altı K'yı koşarız burada. Ama ha.
Fatih, son olarak dört mevsim Uludağ diyoruz.
Evet.
Dört mevsim Uludağ.
Dört mevsim Uludağ.
Dört mevsim Uludağ. <laughs> Ama bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.